Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Haziran ayının ilave macerasının birinci haftasını oynayacağız. Amerika'nın tüm yıldızları. Biraz gecikti ilave macera arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok yoğundum. Son zamanlarda savaş videoları falan hazırlamaya <laughs> zaman bulabildim sadece ama ilave macerayı inceleyip oynamaya hiç zaman bulamadım. Şimdi destansı zorluğunu oynayacağız. Burada bütün zorlukları oynayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle macerayı çok seviyorum. Her hafta bir tane geliyor. Tüm zorlukları oynuyoruz. Bir tek seferde hepsini halledip bitiriyoruz. Her gün bir şey yapmıyoruz. Onu seviyorum işte. Evet, böyle bir takım kullanacağım. Yoldaki şampiyonlara, rakiplere göre. İki yol var. Bir tanesini yerel yapmışlar. Diğerlerini gönderen karo şeklinde yapmışlar. Neden öyle yapmışlar anlamadım. Birisinde saldırganlık hiddet karosu var. Bir diğerinde de gel git yere ser karosu var. Sonra zayıf nokta diye bir karo var. Muhafız özel saldırılar, ağır saldırılar ve engellenemez saldırılar dışında tüm kaynaklardan %20 daha az hasar alır. Yani %20 daha az hasar alması pek umursanacak bir yüzde değil bence. Direkt dümdüz de dövebilirsiniz bence. Zaten burada yani sadece orta ve hafif saldırılardan %20 daha az hasar alır demek istiyor. Özel saldırılar, ağır saldırılar ve engellenemez saldırılar dışında diyorsa, yani sizin orta ve hafif saldırılarınız engellenemezse <laughs> bu karoyu dışlayabilirsiniz. Getirin bir Misty Knight, halledin. Neyse. Ondan sonra burada vurucu özelliği geri dönüyor arkadaşlar. Vurucu Hulkling demiş. Saldırgan özel saldırı düğmesinin üstündeki yeni bir düğmeye basarak Hulkling'i bir vurucu olarak göreve çağırabilir. Bu vurucunun ilk 9 darbesi 9 saniye boyunca bir adet engellenemez takviyesi veriliyor. Zaten bu karoda yardım ediyor zayıf nokta karosu için. Eğer bu darbe rakibin bloğunu kırarsa saldırı puanını da %50 arttıran bir de hiddet veriyor. Son darbe yetenek isabetinin etkilenmesi mümkün olmayan bir adet. Pasif sersemletme etkisini 1,5 saniyede uygular. Vay. Darbe indirmek veya vurulmak bu vurucuya ait sayaca ekleme yapar demiş. İyiymiş. Hadi bakalım, önce yukarıdan başlayalım o zaman. Yoldaki rakiplere bakayım şöyle. Ve Moon Knight. Son boss, tamam, gidelim. Burada maksat vurucuyu kullanmak daha çok. Evet, Loki'ye bir kiti kullanalım o zaman. Gel git yere ser diyor. Bakalım nasıl olacak. Oo, iyice büyümüş tuş. Bir de burada özel saldırı atmıyorlar. Düz vuruş yapacak bu kez vurucular. Bakalım bir dolum süresi gelsin önce. Ona vurup getirmem lazım. Şöyle bir L1 alalım. Gel git yere ser karosu var. Geliyor, bakalım deneyeceğiz şimdi. Nasıl oluyor? Ulan basamadım. <laughs> Önce o bastı özel saldırısını, Allah'ım ya. Bir gel git yapalım.
Ay, havaya vuracağına üstüme gelsene. Ha şöyle. Hı. Aa, alıkoyma saymadı galiba. Çok garip. Yahu bir yapamadım şu alıkoymayı. Ha bir dakika, gel git yere serdi. Bir an karoları karıştırdım. Tamam, şimdi bir denemek istiyorum. Ya niye basamıyorum? Basamıyorum arkadaşlar tuşa. Ha? İşte böyle. Ama niye basamadım 2 saat tuşa anlamadım. Bir sıkıntı var galiba. Çünkü onun bloğunu kırmaya çalıştım. Combo yaparken basmamıza izin vermiyor mu anlamadım. Şu Hulkbuster kullanalım buna da. Zırh kırma bağışıklığını yok edelim Colossus'un. Evet, gel git yere ser için çok ideal zaten Hulkbuster. Gelsin. Ah, basamadım. Oh, beşli combo yap efendimiz. Rahat mısınız? Atalım şöyle ağır saldırıyı. Evet, bakın yaptım. Bloğunu kırdım, hiddeti de aldım. Yahu adam geri döndükten sonra ben özel saldırı atamıyorum. Tuş çalışmıyor. Ya da izin mi vermiyor? Bunlardan birisi yani. Üstüne ben atacaktım özel saldırı çünkü. Ama basınca yapmıyor. Ha. <laughs> Hulkling aldı. <laughs> Hulkbuster'ın boyutu büyüdü. Böyle yanda bekliyor. <laughs> Çok iyi ya. Özel saldırı şovunda adam ışınlanarak geliyordu. Asıl kullandığımız şampiyon yok oluyordu. Bu iyiymiş. Evet, köstebek adam kullanacağım Modok'a. Evet, başlayalım bakalım. Hı. Gel git Karus. Şöyle. Heh. Aynen böyle işte, çok iyi ya. <laughs> Çift özel saldırı atar gibi. Ama özel saldırı atmıyor. Hulkling tabii ki düz vuruş yapıyor. Ama sanki özel saldırı atıyormuş gibi hissediyorsunuz. Orada tuşa bastığınız için. Evet, geldik kuru kafaya. Yorucu yazdı da yani neydi? Zahmetin sonsuzluğunda da ne çektirdi bu kuru kafa bizi. En zor dövüş buydu bence açık ara. Zahmetin sonsuzluğunda. Devam edelim. Bakalım taktik yapmayı deneyelim. Şimdi bir L2'mi getireyim. Sonra Hulkling'i çağırayım. Bakalım nasıl olacak.
Hop böyle ıskalarsın. Hadi deneyelim şimdi. Ah vurmadı ya. Orada bilerek kombodan sonra basıyorum ki blok yapsın. Böylece onun bloğunu kırıp hiddet kazanayım. Ama yani hep vurmayı tercih ediyor adamlar nedense. Bunu yanlışlıkla yapsak kesin blok yaparlar ama bilerek yaptığımızda <laughs> hiç blok yapmazlar. Bu hep böyle olur. Bir kere Zahmet'in sonsuzluğunda oynarken yanlışlıkla yapmıştım. Geç basmıştım özel saldırıya. Hemen bloğa kaçtı adam. Hiç orada hadi vurayım şuna demez yani. Bakalım burada nasıl olacak şimdi. Yere sermeyi açtık. Önce bir Hulkling'i çağıralım. Aynen böyle. Ve mükemmel taktik oldu. İşte böyle. Sersemi de yediği için. Zaten sersem yemesi üstümüzde engellenemez takviyesi oluyor. Hulkling sağ olsun. Bakalım aynısını Dark Hawk'ta da yapmaya çalışalım şimdi. Gel bakalım. Ah, önce yere devirmemiz lazım bir kere ama onu. Hulkling hazır. Önce bir yere devirelim. Şimdi koruma açacak ama. Koruma bitene kadar da yani benim hiddetim gidecektir ya. O kötü işte. O zaman ben bunun bloğunu kırayım en iyisi. <laughs> Aynen olmuyormuş. Tamam şöyle yapalım. Şöyle bir yere devireyim. Kalkan açmadan bir L3 atayım. Daha fazla vururum böylece. Atlayayım. Ah, yere ser geri geldi. Umursamıyorum yere ser artık. Deli gibi hiddet aldık üstümüze zaten. Heh, hallettik. Buraya manyeto kullanılabilirdi. Evet, geldik son boss'a. İnşallah yeni ay yoktur şu anda. Bunda da kozmik hayaleti kullanalım. Bakalım. Ha, iyi, Dolunay var. İyi. Dolunay'da rahatız. Kaçış yapmıyor Dolunay'da çünkü. Bunun karosunu da okumadım ya. İkinci turu atarken bir karosunu okuyayım. Ucundan da olacak. Güzel. Al bakalım.
İşte böyle. Çok güzel. Dünyaya geldiğine pişman oldum Moon Knight. Bu da tamamdır. Şimdi ikinci yolu yapacağız. Bakalım tamamlama ödülleri neydi? Tamamen unuttum ödülleri. Pi bunlar mıymış? Şunu biraz daha arttırsalarmış bari ve bu 500 parça biraz daha fazla verselermiş. Bakalım keşifte belki sonda kristal açarız. Şimdi ikinci yoldan gidiyoruz. Burada da saldırganlık var. En azından gel gitten iyidir. Gel git karosunu hiç sevmiyorum. Başlayalım bakalım. Bu tuşu büyütmeleri de iyi olmuş. Küçücük bir tuştu. İlk başta geldiğinde vurucular. Acaba tüm oyun modlarını dahil ederler mi bir gün vurucuları? Hadi bakalım. Ah, geri çekildi ya. Kim dedi sana geri çekil diye ya? İlk vuruş engellenemez sanırım sadece. Ondan sonra sıkıntı. Tamam tamam, sen yürü git artık. Ha. Aldık koruyucuyu. Duvardayken yapmak iyi olur bunu. Kaptana geldik. Captain'a geldik. Kozmik alet sürücü kullanacağım. Burada kimi kullandığınız fark etmez. Ben en güçlü adamı kullanıyorum direkt. Siz de en güçlü adamınızı kullanın. Rahatça geçersiniz. Şu kaptanın da blok animasyonu çok güzel görünüyor. Sanki böyle bir şey <laughs> donkluyor gibi. Davul çalıyor gibi görünüyor. Sanki davula vuruyoruz kalkana vurmaktansa. Evet, bu kez duvardayız. Güzel. Al bakalım. Ah, vurmayı tercih etti. Bir blok yaptı sonra vurdu adam ya. Ah, şimdi o hiddet olsa inmişti. Sorun yok. Hop. Hallettik. Zevkli olmuş. Keşke şu vurucular dediğim gibi diğer oyun modlarında da olsa. Böyle ittifak macerasında diğer takım arkadaşlarımızdan birini çağırabilsek mükemmel olurdu. Bence. Yani kadro devam edelim. Telefon kasıyor ya. Baksana adamların karakterleri yüklenmedi. Görüntüleri gelmedi yani ekrana. O derece kasıyor. Evet, kötü karakterlere direkt kozmik alet zaten zırh kırmayla başlıyor. Çok, çok güzel, seviyorum o özelliği. Killmonger ve Mysterio için mükemmel bir özellik. Yapalım bakalım. Ay, gene vurmayı tercih etti ya. Bakın bilerek yapıyorum. Üstüme geliyor. Yanlışlıkla yapsam anında bloklar. Ben bilmiyor muyum malımı?
Evet. Kızıl Halk'ı da aldık. Ha, demir sonsuzluk atmışlar. Neyse. Engellenemez verdiği için otobloklar çok sorun olmayacaktır. Sadece başta combo yaparken, yargılamaları atarken çok fazla zırhlanma basmasın yeter. Gerisi kolay. Ağır saldırısı en uzun süren şampiyonlardan biri bu arada. Belki de en uzundur. Daha uzunu var mı bilmiyorum. Hadi dayak yiyelim. Ay, ne yapıyor bu gerizekalı ya? Resmen blokta bekliyorum arkadaşlar. Adam havaya özel saldırı atıyor. Ben blokta beklerken. Heh. <laughs> Ne güzel ayakta duruyor kozmik alet sürücü öyle. Al bakalım. Hoppa. İçinden geçti resmen. Boşluğa blok yaparken özel saldırı atmak ne demekmiş öğrenirsin salak demir adam. Hadi devam edelim. Sırada Rogue var. Hadi birazcık Ultron kullanalım. Bu kadar getirdik. Keşke mutantların zayıflatıcı süresini azaltmasa Rogue ya. Çok iğrenç ya. Azaltması gerçekten. Şuna bak, bozmalar hemen kalkıyor. Önce bir L2 gelsin de. Güzel. Ah be. Hiddeti almamışım gene üstüme. Hiddeti alsam çok güzel combo yapmıştım ya Rogue'a. Ultron'la. Amma uzadı. Hadi yürü git. Evet, bu da tamam. Ve Sabricik. Ona da Ultron kullanalım. Heh, nihayet blok yaptı.
Biraz daha vurabilirdim aslında hemen L2 atmak yerine. Sonuçta pasif sersemmiyor. Bir combo fırsatım daha vardı orada. Siz öyle vurucuyu kullandıktan sonra pasif sersem yiyor rakip. Birazcık vurun, ondan sonra özel saldırı atın. Benim gibi hemen özel saldırı atmayın. Daha iyi olur öyle. Evet, bu kez de kiti kullanalım. Kitinin zaten kendi engellenemezi var. Ekstradan engellenemez de veriyor Hulkling bize. Öylece şey oluyor. <laughs> L2'si çok güzel ayarlanıyor. Iskalayacaksın tabii. Sen kimsin de bana vuruyorsun. Güç kazanma mı? Ya gene karosuna bakmayı unuttum bunu. Bir ara bakayım bari. Muhtemelen bu Super Charge karosudur. Aşırı yükleme karosu mu? Güç kazanıyordu o karoda hani 15 saniyede bir o karo büyük ihtimalle. Ah dolmadı ya. Ah vurmadı ya. İşte böyle. İstediğimi yapamadım ama olsun. Rahatça indirdik gene de. Ve birinci haftanın sonuna geldik. Gayet basit ve eğlenceli bence. Ben sevdim. Bir de takılmasa o. Oo güzel. Bakayım 2400 parça oldu. Bir kristal açarız şimdi. Tekrar oyna diyeyim bakayım. Normalde ben bu kristalleri sonuna kadar bekletiyorum, öyle açıyorum. Çünkü tek tek açtığımda katiyen yani 6 yıldızlı bulamıyorum. Kim ne varmış bunun karosunda? Aşırı yükleme, aynen dediğim gibi. Aşırı yükleme ve kaba kuvvet varmış. Tercihen özel bir. Yine zayıf nokta. Kanama yetenekleri %80 daha etkilidir. Falan filan. Evet. Kaba kuvvet ve aşırı yüklemeye dikkat ettiğiniz sürece Moon Knight da basit. Şimdi kristalimizi açalım. En azından bu videoda bir tane açmak lazım. Benim hangi kristal açacağımı tahmin edebilirsiniz. Ha bir de diğer zorlukları oynayacağım sonra. Ama şimdi destansı zorluğunu göstermiş olduk. Gelelim bakalım. 2000 parça istiyor kristal. Evet. Şövalye prizma biçimli var. Bir de şövalye kaleidoskop biçimli var. Ben kaleidoskop biçimli açacağım Herkül için. Bunun içinde istediğim bir şampiyon var mı? Aegon bende var. Korkusuz Klasik var. Dark Hawk var. Elsa var galiba. G99 var. Şahin Göz yok galiba. İstemiyorum ama. Hulkbuster var. Demir Adam Klasiktir o. Karnak var. Loki var. Longshot var. Mephisto var. Mojo var. Köstebek Adam var. Moon Knight var. Sabah Yıldızı var. Cezandırıcı 2099. Oho kaç kere açtım kim bilir. Kızıl Kafatası var. Sentinel var. Sincap Kız da var. Hood da var. Tigra var. Vision Ultron çağı yok. Kış Askeri var. Koruyucu var. Sasquatch var. Psycho Man var galiba. Olması lazım. Araf var. Amerika Chavez yok. Kraven yok. Evet, hiçbirini istemiyorum. Gelelim şöyle diğer kristale.
Bakalım Ucube mi? Ucube kim ya? Angela, Ucube, Kaptan Amerika, Kaptan Beast falan mı? Ucube. Kaptan Amerika, Kaptan Marvel. Kaptan Amerika da iyiymiş. Klasik demiyor hem. Hela, görünmez yaşlı adam Logan, Anka kuşu, Red Guardian. Bunda da pek güzel. Ha, Sunspot da varmış. İyi bari. Sunspot, Herkül, o Toad. Toad da olur. Guardian. Guardian var zaten. Ama bunların 6 yıldızını nereye buluyorum ben ya? Zor yani benim bulmam. Şöyle alçık yapayım bir. Çok da yapmıyorum ama çok kasıyor. Kazanma oranları neymiş? %3 ihtimalle 6 yıldız. Hadi bakalım. Bir 6 yıldızlı Herkül verir mi bize sizce? Sunspot ya da. Sunspot verse direkt R3. <laughs> Mutant geldi mi direkt yükseltiyorum. Mutantlar çok fazla bende. Evet, bakalım ne geliyor. Ver 3 yıldızlı mı? 4 yıldızlı mı ya da her neyse işte. Evet, ben bunları gene biriktireceğim. Sonunda hepsini patlatacağım. Böyle böyle sürekli 3 ve 4 yıldızlı açacağım çünkü anlaşıldı gene. Evet, birinci hafta bu şekildeydi arkadaşlar. Karoları gördünüz. Elinizdeki en iyi kadroyu alıp girin. Çok rahat geçersiniz. Diğer zorlukları da oynamayı unutmayın. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.